İngiltere'de Yükseköğretim, Yüksek Lisans ve Doktora Programları, Gelecekteki İşbirliği Fırsatları konulu konferansımıza hepiniz hoş geldiniz.
Yabancı Dil Yüksekokulumuz B1, B2 düzeyinde hem Erasmus sınavlarını hem üniversitemizin yeterlilik sınavlarını gerçekleştirmekte. Aynı zamanda da uluslararası geçerli olan VTest sınav merkeziyiz. Dolayısıyla sürekli gelişim içerisinde olmamız gerekiyor, güncel durumu yakalamamız adına. Aynı zamanda öğretim elemanlarımızın mesleki gelişimlerini de desteklememiz gerekiyordu ve bu sayede kurumumuzun ileride akreditasyon çalışmalarına katkı sağlamak, aynı zamanda kaliteye de katkı sağlamak istedik. Ve bu tür bir etkinliğin uygun olacağını beraber karar verdik.
I know we have a mixture audience here. We have students here, we have staff here. I cannot guarantee all the information you will find relevant, but I hope that you will find some information useful for you. So my next question to you is, do you know how many universities there are in China? Roughly, make a guess. 1,000? Any higher bidder? 3,000? Any other bidder? Actually, around 3,000, a bit over 3,000. Very good. Very good.